Kanser dediğimiz zaman e, izleyicilerimiz merak eder. İlla bir yerde bir şişlik, bir kitle, bir yoğunluk olması mı gerekir? Yoksa hiç mesela bir organın hiç büyümeden de kanseri olabilir mi?
Tabii, tabii. Olabilir. Yani illa bir, bir kitle olması zaten hani ele gelen ya da büyük bir kitle e, bize eyvah dedirten bir durum. Neden eyvah dedirtiyor? Yani artık büyümüş ileri safa e, gibi.
Bu ileri safa demek.
Evet, ileri safa demek ama e, mikroskopik düzeyde olup mikroskopik düzeyde de yayılabilir. Biz onu fark etmeyebiliriz. Ancak e, işte e, tıbbi metotlarla, tıbbi tanı yöntemleriyle e, fark edebiliriz. E, bizim elimize gelen kitleler genelde gerçekten e, biliyorsunuz kanserin dönemleri vardır. İşte birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre, dördüncü evre, terminal dönemleri, son.
Yani biz elimize kitle geldikten sonra artık iş biraz sıkıntılı hale mi geldi?
Tam da değil aslında, tabii kaynaklandığı yer çok önemli. Örneğin ben meme için e, bunu söyleyebilirim. Yani hani kadınlarımızın en fazla bir de güncel bir konudur. Şimdi e, ülkemizde mesela her dört kadın kanserinden birisi meme kanseri. Dünyada da her sekiz kadından birisi meme kanseri. Şimdi memede ele kitle gelmeleri, meme polikliniğinde bizim hastalarımızın yüzde ellisinde meme kanseri tanısı koyduğumuz hastanın yüzde ellisinde kendi kendini muayene sırasında ele gelen kitleyle buluyor. E, yani bunun tabii büyüklüğü çok önemli. Bazen hastalar çok hassas oluyor. Bu kitle çok fazla. İşte bir santimin üzerinde e, bulmadan gelen hastalar da var. E, tamamen artık iş işten geçmiş gözüyle görmemek lazım bunu. E, işte acaba vücudun başka yerinde bir yayılması var mı? Başka bir organa yayılmış mı? Ya da e, kitlenin çok özelliği bizim için de önemli. Cilde e, tam yapışmış mı? Hareketli mi? Değil mi? E, bunlar da e, ileri safhada olup olmadığını belirleyen özellikler.